Abi benim zincir koptu abi.
Kaçamak yapıp tekrar devam edelim. Bakalım kaçamağı yiyecekler mi? Lan şöyle bir kaçayım dedim de kaçamadım.
O altı ben bir şey demek istedim de.
Sibob'umu gasp ettiler ya. Güneşliğe geldik ya bir zahmet. Uf. İnşallah. Eyvallah. Vay cuguli.
Görkem abi yarışın. Abi söyle abi.
Adamın dibi dibi. Oo.
Abi gelsene iki dakika.
A few moments later.
Gelin yaklaşmayın lan. <laughs> Hadi o. Tamam. Bir, iki, üç. Ora bura değil mi lan? Siz buradan çıkıp sola dönün direkt dümdüz. Girdik baba. O giremediğimiz yere girdik artık.
Ya sen ne biçim insansın?
Güvenlik yürüye yürüye geliyor güvenlik. <laughs> Kaç oğlum kaç. Ya biz de genciz şey yapıyoruz ama o çocuk mucuk haklısın abi.
Lan bunu kurtaramaz.
Huu. Hadi devam edelim.
Abi ben bayağı Abi fotoğraf çekelim.
Hadi. Gel çekinelim. Adamın dibi. Tamam. Adamsın. Hadi gel. Devam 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 devam.
Hadi Görkem abi.
Hayda.
Abi benim zincir koptu abi. Abi zincir koptu. Abi listeler şimdi çıkacak.
Kimin zinciri koptu? Nerede? Oğlum takarsın iki dakika. Ver onu bana. Ver bana, devam et.
Benim lastik böyle oldu da.
O değiştirmen bir şey olmaz. Olabilir ama.
Abi Sivu.
Al gel. Taktım.
Taktın mı?
Aha, al.
Abi Allah için İzzet'e gidelim.
İzzet'e gidersin. Böyle gidemeyiz İzzet'e. Böyle biraz basalım diyeceğim de fazla da hızlı gitmek de istemiyorum. Patlayabilir o, dikkat et ama.
Ön kaldırırsam.
Bak tam orası yere değerse patlar. Beyler ben burayı biraz hafifletmem lazım. Kaçamak yapıp tekrar devam edelim. Bakalım kaçamağı yiyecekler mi? Görmezlerse. Durarım burada. Çaktırma.
Abi. Saklandı saklandı. Abi beni çeksene.
<laughs> Kaçamadık oğlum ya. <laughs> Kaçamadık ya. Lan şöyle bir kaçayım dedim de kaçamadım.
Nasılsın abi?
İyi sen nasılsın? Hoş geldin. Elim biraz pis. Aleykümselam B M X'çi seni. Beyler yavaş yavaş. Oo maşallah yavaş yavaş diyeceğim de yok. Heh. At bakayım. Adam. Heh. <laughs>
Beni hatırladın mı abi?
Hatırladın mı lan beni? <laughs> Hatırlamadım.
Abi ben seni e, videoda...
Lö lö lö.
Abi, abi ben seni on beş yirmi üç parkında...
Şu karizmaya bakın.
Bir tane küçük çocuk vardı. Düşüyordu, sen ona dikkat diyordun ya.
Ne oluyor lan?
Abi, abi lise çıkışı.
Bu lise çıkışı mı?
Evet. Görkem abi.
Hayda. Bence buraya hiç gitmeyelim.
Çünkü burada çok insanlar falan yürüyor.
Beyler yavaş yavaş Göletli Park'a gidiyoruz, tamam mı? Buradan oraya geçtiğimiz zaman devam ederiz. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz bugün? Patenli garsonluk yaparak B M W M üç alıyoruz.
B M W M üç alıyorum.
Evet.
Taha Akgün Parkı'na geldik.
Havuzlu park.
Havuzlu Park'tı.
Çiçekli park.
Çiçekli park oldu. Ağaçlı park oldu.
Bahçeli park.
<laughs>
Görkem abi Megabit'e gidersek şimdiki de çok azaldı. Oy oy oy.
Kanka şu sağı açayım bir. Aynen. Sağ aç. Sağ aç sağ. <laughs>
Görkem abi senin bisikletine bir tur atabilir miyim?
At hadi. Bu bisiklet kimindi?
Abi o onu benim de abi. Abi.
Hı.
Benim abi. Abi süreceğim mi?
Gel.
Abi.
Oo sürelim. Bana atılıyor mu onunla? Güzel. Nasıl yapıyorlar ya? Atıyor adam böyle ayağını buraya. Bunu sağa çeviriyor böyle. Güzel.
Abi sesini bir tur atayım mı?
He?
Bisikletini bir tur atayım mı? Abi.
At at.
Senin bisikleti
Gel. Ne o? Niye çalışmasın?
Ama sonra.
Çalışmıyormuş demek ki. <laughs>
Şey herhalde o pastanın yer sıksam olur.
Ha, V D kırk sık olur. Neyle?
Bana yapabilir miyim?
Dene.
Bu videoyu YouTube'da yayınlayacak mı?
Yayınlayacağım.
Ne zaman?
Yayınlayayım mı?
Abi ne zaman yayınlarsın? Oğlum versene lan. Abi ne zaman yayınlarsın?
Maşallah. Bir de durun bakayım öyle. Adamsınız. Tabii. Tabii. Hoppa.
Bana yapsana. Oğlum ben yayınlayacağım mı?
Ha?
Yayınlayacağım.
Yayınlarım.
Abi YouTube mu? Abi böyle bir tur atsana.
Dur ben bir de size ayağa kalkayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Tutunarak dönebilirim.
Dönerim. Bunu açabilsem dönerim.
Abi kaç? O altı olsun, ben yok abi. Bir şey demek istedim de.
Sibob'umu gasp ettiler ya.
Abi gel o videoyu çekelim.
Güneşliğe geldik ya bir zahmet. Kaç kişi olduk biz şu an? Oha.
Abi sen ne sürün abi?
Ama kaçarsan geçeceğim, döneceğim.
Görkem abi seninkini bile vurabilir miyim?
<laughs> Vallahi herkes sürdü kanki ya. Bir tek sen mi sürmedin? Ha sen sürdün mü, gel.
Ben Abi ben de
Ben de seninkini alayım gel.
Çok rahat ha. Vallahi çok rahatmış. B M W'mi çalıyorum.
Abi iki elini de bırakabiliyor musun? Çok da sıfır sınav.
Skor elli mi? Full.
Full dolu.
Belki kadrosu zayıf kalabilir ama.
Oo B M W.
Kaynaklı mı?
Kayıtta mısın abi?
Kayıttayım evet. O zaman güzel.
Abi herkes dursun.
Benim istediğim nerede? Gel buraya.
Görkem abi sürsene bunu.
Bak beni arıyor bak. Buradayım lan.
Çoğaldık.
Vallahi çoğaldık. Ben bu kadar beklemiyordum vallahi. Çok çoğaldık.
Görkem abi yürüyüşüne gidelim mi? Görkem abi yürüyüşüne
Ululululu.
Görkem abi. Instagram'dan sana var ya en az ben elli altmış kere mesaj yazdım.
Biliyorum, ben seni daha önce gördüm.
Evet.
Oğlum sen ne yaşıyorsun lan?
Abi ben mi?
Harbi iki de lollipop yanında hep duruyor. Psikolojim bozuldu ya. <laughs> Gel.
Fotoğraf çekelim mi? Abi o videoyu çeken bırakmam vallahi diyor.
Adam bırakmıyor beni ya.
Bana yapınca bana sorsunlar, ayıp oluyor.
Uf.
Afgan Kadir. Görkem abi kardeşini çağırıyor. Abi.
İnşallah.
Abi. Hayır.
on dört güzel. Gel. Sen de çekilmiştin daha önce.
Evet evet tekrar. Görkem abi ben hiç çekinmedim. Kayra. Kayra. Teşekkür ederim. Abi. Abi orada yeni bisikletin hayırlı olsun.
Eyvallah.
Oğlum. Hakan senin mi lan? Tamam. Al çek.
Vay cuguli. Beyler ben bir çıkabilir miyim şuradan? En son şöyle zıplayacağım anasını satayım.
Abi.
Gel.
Abi ben de çekeyim. Abi sweatshirt'ü yapıştım valla.
Allah Allah. Sen güzel teker yapıyorsun bu arada. Helal olsun, gördüm.
Görkem abi yarışına gidebilir miyiz? Görkem abi. Abi söyle abi. Ay gel çekilelim.
Adamın dibi dibi. Gel ben çekeyim gel.
Helal lan. Abi çok kötü çıkmış.
Gel bir daha çekelim o zaman. Oo.
Abi gel gidelim.
A few moments later.
Gelin yaklaşmayın lan. <laughs> Şu orta var ya, tam orta. Ortaya gelelim, kamerayı aşağı çekeyim. En son Güneşli Meydan videomda kapanışı gördünüz mü siz? Oo, bay bay yapmıştık, hatırlıyor musunuz mu? Bu sefer de sizinle yapalım. Koydum kamerayı, ezmeyin bak. <laughs> Dur oğlum, beni niye ittiriyorsun lan? <laughs> Hadi ooo. Tamam. Bir, iki, üç. Tanıştığıma memnun oldum. Herkese iyi akşamlar. Tamam dur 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 dur.
Abi beni çek.
Lan bırak kamerayı.
Abi. Abi.
Görüşürüz, iyi akşamlar, Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz.
Two thousand years later.
Ora bura değil mi lan? Siz buradan çıkın, sola dönün direkt dümdüz. Girdik baba. O giremediğimiz yere girdik artık.
Ha. Güneşli A V M tekerke. Ha. Sekorittin. Güvenlik yoktu bu sefer. <laughs> Abi güvenlik niye gelmedi? Biz aşağıda biraz daha dolanıyoruz. Güvenliği görürsek devam edeceğiz. Gireceğim mi? Tüh. Gir.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Gir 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 gir. Bastın oğlum, bastın bastın. Bu sefer kaçtık işte bu güvenlikten. <laughs> Güvenlikten kaçıyoruz ki. <laughs> Çok güzel bir his ama böyle tuhaf da böyle, biliyor musun? Nerede? Bence var ya buradan inecek. Dur dur girme girme girme, gel gel. Orada bekliyordur, kesin orada bekliyordur, gel. Ne oldu? Efendim abi?
Ya sen ne biçim insansın?
Güvenlik yürüye yürüye geliyor güvenlik. Kaç oğlum kaç. Tamam abi bu kadar yeter, fazlasına da gerek yok. Hoppa. Şş, devam edin, geliyor geliyor, kaçın. Şey diyelim ya. Dur ben söyleyeceğim. Geçin siz. Geç geç, girme girme, devam et. Abi hakkını helal et. Haklısın abi. Hakkını helal et.
Çarptı çocuk yere düştü, kafası böyle şişti.
Haklısın abi.
Ya çocuğun birini tamam bak anlıyorum ben sizi de.
Doğru vallahi, ben bir şey diyemem. Ya biz de genciz, şey yapıyoruz ama o çocuk mocuk, haklısın abi.
Lan bunu kurtaramaz. Bak aile ailesinin ne olduğunu bilemez.
Doğru söylüyorsun abi.
Anladın mı?
Doğru söylüyorsun vallahi.
Bunu kurtaramazsın. Yazık günah.
Haklısın abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi dikkatli ol. Ya da hani öğlen vakti kimse yokken yap bu boku. Tam akşam saati.
<laughs> Tamam abi.
Kalabalık, çoluk çocuk.
<laughs> Tamam baba, gönlümüz de rahat, biz de iyiyiz. Devam ediyoruz hadi. Bir şey olmadı oğlum işte. Ali İçet Ali İçet Bogavit'te devam edelim. Bir çıkalım yukarı, bir merdiven yapalım. Uuu. İyi akşamlar, görüşürüz. Bye bye. Sağlıcakla kalın.